Merhaba Folemik Radyo dinleyicileri. Milli ara bitti, gözümüz cumartesi Eyüpspor Galatasaray randevusunda. Saat on yedide Atatürk Olimpiyat'ta top dönecek. Dönecek ama asıl soru şu: Okan Buruk'un kadrosu ne olacak? Victor Osimhen'in o kaval kemiği darbesiyle Ruanda maçında erken çıkması hepimizi eyvah dedirtti değil mi? Nijerya'dan dönecek ama Eyüpspor'a yetişmesi zor. Hürriyet'in haberine göre riske edilmeyecek. Frankfurt'ta saklanıyor. Peki ya Mauro Icardi? Adam çapraz bağdan dönmüş, kiloları atmış ama hala formsuz. Hazır değil diyor fanatik. Forvet hattı boş mu kalacak? Hayır, tabii ki hayır. Sosyal medya çalkalanıyor. X'te Cimbom Forza, Pivot Golcü gibi hesaplar aynı şeyi söylüyor. Osimhen yok, en uçta Barış Alper nasıl oynayacak? Folemik, Türkiye'nin sosyal medya platformu. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve Folemik'te kalmayı unutmayın. Osimhen yok, en uçta Barış Alper nasıl oynayacak? Ama durun, o işler o kadar basit mi? Barış Alper Yılmaz'ın etrafında dönen fırtına var ya, hatırlayın Ağustos'ta Suudi Arabistan'ın Neom Spor Kulübü'nün kırk artı beş milyon euroluk teklifi gündemi salladı. Dursun Özbek reddetti ama Barış'ın ayrılmak istiyorum resti, menajeri Tuncay Maldan'la yaşananlar. A Spor'da Emre Kaplan'ın anlattığı gibi başkanla iki saat toplantı, uzlaşı, kalma kararı. Metin Unter'in özel haberi, Barış menajerini değiştirecek. Her zaman Galatasaray'ın dediği olur. Ama spekülasyonlar bitmiyor. H T Spor'da iyileştirmeyi söz verdiler, şimdi başka konuşuyorlar diye yakınması, sonra özür mesajı paylaşacağı iddiaları Lider Haber'e göre yaşananlardan dolayı özür dileyecek, hatta Sehrivan gazetesinde beklenmedik hareket diye yazılmış. Forza Cimbom, Barış kalıyor, Özbek satmıyor diye coşku ama Bingunix gibi hesaplar Osimhen fırsatı olarak bakıyorlar, Barış için kırk beş milyon avroya çıkıldı diye ters köşe atıyor. Milli takımdaki formsuzluğu da cabası. Nations League'de düşük performans, SofaScore overall'ları eleştiri oklarının hedefi. Peşindeyiz app'in paylaşımı dokuz yüz altmış bir like almış. Barış, terimin son damlasına kadar mücadele edeceğim. Ama Koray Ecer ironik. Derin Galatasaray devrede. Osimhen sakat, Icardi hazır değil. Barış'ı deli dana gibi sağa sola basarken göreceğiz. Menajerini değiştirmemesi hala sıkıntı. YouTube'da A-Spor videoları dönüyor. Barış'a net uyarı. Galatasaray daha iyisini bulabilir mi diye tartışmalar. Abdullah Ercan yorumu, eğer barışacaksa cezayı Barış'a yazmak zorunda. Kullanıyor mu yoksa hak ediyor mu? Folemik, Türkiye'nin sosyal medya platformu. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve Folemik'te kalmayı unutmayın. Eko Sports, Erdem Açıkgözü, Osimhen'in sakatlığında Eyüpspor'a Barış çıkacak. Tüm bu kargaşa arasında sanki unutmuşuz gibi. Bu maçta Barış Alper hit olur mu ne? Düşünün, Osimhen'in yokluğunda hızı, enerjisiyle Eyüpspor savunmasını delik deşik eder. Geçen sezonki gibi gol yağdırır. X patlar, Haber yedi, Galatasaray'da Barış Alper kararı diye.
Neosport'un Ilgaz Çınar'ı zemin sorununu hatırlatıyor ama Barış'ın fizik gücüyle o çimde bile parlar. Eyüpspor'un Lucas Claros'u falan zor tutar. Eğer özür mesajıyla taraftarı kazanır, on birde başlayıp gol atarsa işte o zaman hit Barış deriz. Maç öncesi antrenmanlar devam. Uğurcan Çakır kale, Sara orta saha. Heyecan dorukta. Cumartesiyi bekle. Bir takım tutmak sadece renkleri sevmek değil, bir hikayeye, bir mücadeleye ortak olmak demek. Bu soruyu dinledikten sonra senin de söyleyeceklerin vardır. Folemik'te cevabını ver, yorumunu yaz, oylamaya katıl. Çünkü burada sadece spor konuşulmuyor, taraftarın sesi yankılanıyor. Senin fikrin bu oyunun bir parçası.